Merhabalar, Entegre Türk'e hoş geldiniz. Bu videomuzda Addressin EntegreAPP uygulamamızın nasıl kurulacağını anlatacağız. Öncelikle adres ayarları sayfamıza gidelim. Daha sonra mağazamızı kontrol edelim. Mağazamızda alanlarımız bu şekilde gözükmektedir. Şimdi ayarlarımızı dolduralım ve hangi alanların geldiğini kontrol edelim. Alanlarımızın gözükmesi için bu alanı aktif etmemiz gerekmektedir. Ayarlarımız başarıyla kaydedildi. Şimdi mağazamızı kontrol edelim. Bilgilerimizi girelim ve siparişimizi tamamlayalım.
Siparişimizi tamamlayalım. Siparişimiz başarıyla tamamlandı. Addressin EntegreAPP uygulamamız tüm adresleri otomatik olarak doğru formata dönüştürerek fatura ve kargo uygulamalarımızla tam uyumlu çalışır. Bu sayede kullanıcılarımız yanlış adres girişi sebebiyle yaşadıkları hataları azaltabilir ve işlem süreçlerini çok daha sorunsuz şekilde sürdürebilir. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.